Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto tarama ve takip video serisiyle karşınızdayım. İlk videoyu dün attım. Güzel de dönüşler oldu, sağ olun. İki tane kripto para listeye eklemiştim. Bugün yeni bir tarama daha yapıyorum. Taramaları müsait olduğum günlerde yapacağım. Ama bu noktada sürecini durdurduklarımı ise Twitter'dan yayınlayacağım. Bu şekilde bir ilerleme süreci kaydetmeye çalışıyoruz. Bakalım. İnşallah güzel bir seri olur. Bu noktada dikkat ettiğim husus her daim riski bölmek, eşit miktarda bölmek, düzeltme alımı durumu söz konusu değil. Çünkü bir temel analize dayalı bir işlem durumu yok. Şirkete yatırım yapma durumumuz olmamasından ötürü şirketin karlılığını takip ederiz. Geleceğine olan güvenimiz olur. Bir düzeltme alımı fırsatı verebilir borsa. Ancak kriptoda orta vadeli yatırımda izlediğim strateji gibi nasıl burada %5'ten daha fazla karda olanları yeşille gösteriyorum, zararda olanları kırmızı ile göstermekteyim. Bunun gibi yeri geldiğinde zarar kes diyerek süreci durdurmak zorundayım. Bununla ilgili bir seri olacak. Umarım faydalı, güzel bir seri olur. Burada coinlerin isimlerinin bir önemi yok. Sizler de bir tarama yapıp benim belirlediğim strateji haricinde kendi belirlediğiniz bir strateji de varsa bu noktada robotik işlemlerde yapmak, duygusal bir yaklaşımda bulunmamak çok çok önemli. 10.000 dolarlık bir portföy gibi her birine biner liralık eklemeyle başladım. Tabii ki çıkışlar neticesinde en son değer neyse ona göre de hep onda bir miktar ile devam edecek bu seri. Bu noktaya da dikkat edeceğim. Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle tarama kriterlerime şöyle bir bakalım. Tarama kriterlerimde Binance üzerinden işlem yapılabilen, kullanılabilir coin miktarı 10 milyondan daha fazla olmalı. Bu noktaya dikkat ediyorum. Daha az volatil olmasını istiyorum. Haliyle bu piyasa zaten çok çok volatil. Ratinginin güçlü al, al ve nötr şeklinde olmasını istiyorum. Riski olabildiğince azaltmaya gayret ediyorum. Yine EMA onun üzerinde işlem olsun. Yani en uç noktasında da bir yukarı yönelim görmek istiyorum. 10 günlük hareketli ortalamasının üzerinde olacak. Ayrıca işlem hacminin 1 milyondan fazla olmasını istiyorum günlükte ve Q cinsinin de destek seviyesinde olması benim için önemli. Toplamda 52 tane coin çıktı. Bunları tek tek sizlere yani bu noktada analizlerini anlatamayacağım. 2 tane coin'in hoşuma gitmesi nedeniyle onlardan biraz bahsedeceğim. Bir tanesi bu noktada Theta Fuel çıktı ve bu da şu noktada hem EMA 144'ün EMA 55'i kesmesinden dolayı bir gümüş rally verdi. Hem bu nokta çok güzeldi hem bulutunu yukarıya kırmasından dolayı bakın bir pozitif, ikinci pozitifi vermiş. Gelmiş bir pullback yapıp bir daha fırsat veriyor. Şu anda bence süreç pozitif. Bir eğilimi de kanal eğiliminde pozitif olduğunu düşünüyorum. Bulut üzerinde takibini yapacağız bakalım. Diğeri ise Zilliqa. Bunun da hemen şöyle yakından inceleyelim. Burada da yine aynı şekilde EMA 144 ve 55'in üzerinde bir süreçte ve bakalım burada da bulutunun üzerinde olduğunu görürsünüz. Bir atak yapıyor. Negatif, pozitif süreç burada başlamış aslında. Bir bu noktada bir pullback hareketi gibi geri gelmesi bir fırsat olabileceğini düşünüyorum. Bulutunun üzerinde şu anda ve listeye bunu da dahil ettim. Hemen listeye şöyle yazalım. Şuraya hemen gelmesi lazım. Hemen arkasından şöyle bakalım. Zil USD'yi de ekleyelim. Şöyle hemen güncel fiyatlarını giriş değeri olarak yazıyorum arkadaşlar. Şuraya da evet, burada da 1000 olarak yazalım. Evet, sürecini de şöyle başlatmış olduk 7'si itibariyle. Evet, şu anda hazırlar. Dünkü iki coin ile ilgili herhangi bir sorun yok. Yine bulutunun EMA'ların üzerinde yukarı yönelimde olduğunu düşünüyorum. Zaten çok ciddi iğneler de atan bir coin. Bu bir bakalım iğne boyu %50 küsürlerde olmuş. Böyle hani %16 seviyelerde bir desteğin aşağısı gelirse stop loss olmak durumundayım. Ama marj anlamında da %40 ve fazlasını hedefleme yönünde bir harekette bulunacağız. Bakalım Allah utandırmasın nasıl bir süreç olacak ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu noktada riski bölüyor olmam benim en büyük dayanağım. Diğer SKL USD'de ise bakın bir pozitif, ikinci pozitif yine buradan da gelmiş. EMA 10'un üzerinde. Arkasından bakın böyle iki tane desteği EMA 55 ve 144'ü görüyoruz. Zaten gümüş rallide şu bölüm hep üstte kalabilmiş. Herhangi bir problem yine görmüyorum. Bunda da süreç pozitif devam ediyor. Toplam 4 tane coin oldu. Anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Bu tabloyu daha paylaşmadım katıl destekçilerine. Daha burada geçmiş bölümünü de ekleyeceğim ki çıkışları da buraya orta vadedeki gibi aynı bu şekilde Tek tek yazıyor olmam lazım. Diğer analizlerimi de yakından takip etmek için, ayrıca kanala destekte de bulunmak için katıldan üye olabilirsiniz. Ayrıca hazır tablolar, yine kullanmış olduğum indikatörler ve eğitimlerine an ve an ulaşabiliyorsunuz. Yine bunun da hazır tablosunu, coin tablosunu da yine katıl üyelerine paylaşacağım ilerleyen zamanlarda. Anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.